Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Teheccüd namazıyla alakalı Efendi Hazretlerimizin sohbetinden bu bölümü paylaşmayı istiyordum bayağıdır. Bugüne nasip oldu. Sayfayı paylaşmıştım aslında da bir de okuyarak paylaşayım istedim. Muazzam, yani teheccüd namazı hakikaten muazzam, hiç kaçırılacak bir şey değil. Bununla alakalı hadis-i şerifleri okuduktan sonra Efendi Hazretlerimizin sohbetini aktaracağım. Dinleyelim kardeşlerim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki: Salatun fi mescidi hâzâ hayrun min elfi salatin fîmâ sivahu illel mescidel haram. Benim şu mescidimde kılınan bir namaz sevap bakımından Mescid-i Haram dışında kılınan bin namazdan daha hayırlıdır. Buhari'de geçen bir hadisi şerif. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namaz bin namaz. Diğer bir hadisi şerifte وَسَلَاتُهُ فِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ بِمِعَاتِ بِمِعَاتِ elfi salat. Kişinin Mescid-i Haram'da namazı yüz bin namazdır. Yani Kabe'de, Mescid-i Haram'da kıldığımız namazda bin namaz, yüz bin namazdır. Yüz bin. Subhanallah. Geçen Şefik Hocam dedi ya, bir insan bütün servetini verse orada iki rekat namaz kılsa değer dedi. Ya ne demek ya, yüz bin namaz. Şimdi kardeşlerim gelelim teheccüd namazına. iki milyondan fazla sevap. Efendi Hazretleri ama biz on, on oralarda namaz kılamıyoruz diyen de, denilince şöyle buyurdular. Efendi Hazretlerimiz bu hadis-i şerifleri okuyunca şöyle söylemişler orada bulunan cemaattekiler. Efendi Hazretleri ama biz oralarda namaz kılamıyoruz dediklerinde asbir, sabret, aslında ısbir denecek. Araplar yasbir derler. Mübarek Araplar bu güzelim lisanı bırakıyorlar da <clears throat> İngilizce lisanı konuşuyorlar. Dağdan aşağı kaya yuvarlanır mı? Yuvarlanır gibi pat küt pat küt. <clears throat> Askeriyede kılınan namaza bir rekada iki milyon sevap veriliyor. Allah Allah. Askeriyeye tekrardan alsalar koşa koşa gidilir yani şu namazı namazları kılıp hatta beş vakitte beş katarak yani, değil mi?
Ey askerdeki kardeşlerim, yani namazlarımıza dikkat edelim. Yani vakit namazlarından hariç teheccüd namazı, kuşluk namazı, işrak namazı, evvabin namazı, nafile, sünnet ne varsa hepsini kılalım. Çünkü muazzam sevabı var. Muazzam. Bak Efendi Hazretlerimiz onu söylüyor burada. Askeriyede kılınan namaza bir rekatta iki milyon sevap veriliyor. Allah Allah. Beytullah'ta kılınan namazdan daha fazla sevap verilmiş oldu. Beytullah'ta kılınan namazdan daha fazla sevap verilmiş oldu. Teheccüde kılınan namaza iki milyondan daha fazla sevap veriliyor. Teheccüde kılınan namaza iki milyondan daha fazla sevap veriliyor. Gördünüz mü? Mevlâ mahrum ediyor mu kullarını? Böyle olunca hiç teheccüde kalkmayın denilir mi? Enfal, nafileler, ziyadeler demektir. Neyin ziyadesi? Harpte cihat sevabını verdikten sonra ganimet fazlalık veriyor. Bu ganimet malları yalnız bizim peygamberimize helal kılındı. Önceki peygamberlere helal değildi. Allah cihat sevabını verdikten sonra ganimet malını bahşiş olarak veriyor. Hem de kazançların en helali. Öyleyse Allah'a karşı saygılı olun, edepli olun. Allahu Teala bizi görüyor ama onu bile demek doğru değil. Allah esma sıfatlarda durma, öz kendimle olun buyuruyor. Beni Allah görüyor dedin, görmek sıfatıyla beraber oldun. Allah beni işitiyor dedin, işitme sıfatıyla beraber oldun. Mevla uzakta durmayın, benimle durun buyuruyor. O bizi bağrına basıyor, biz firar ediyoruz buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Kardeşlerim, teheccüd namazıyla alakalı Efendi Sultanımızın bir gece teheccüd namazını kaçırsan kahrından ölmelisin buyurdu. Allah Allah. Bak işte muazzam sevap var burada. iki milyondan fazla sevap. Yani kaçan balık büyük oluyor. Öyle olunca da kahrından öl, üzül yani. Öyle bir şey kaybettin ki sen kahrından ölmelisin. Peki kardeşlerim, teheccüd namazı sünnet bir namaz. Kılmazsan ahirette ha bundan azap görmezsin. Beş vakit namaz farz. Ya ömrü boyunca beş vakit farz namazı kılmayan ne yapsın? Bir gece teheccüd namazı kaçıran kahrından ölmeliyse, ya günler geçiyor, aylar, yıllar geçiyor da beş vakit farz namazlar kaçırılıyor. Bu adam ne yapsın? Buradan bunu düşünmek lazım.
Ölmeden ki geldin, geç gelmedin. Hemen tövbe edelim. Aklımızı başımıza alalım. Beş vakit namazı hayatımızın merkezine koyalım. Efendim, kılmadığımız namazları da hiç olmazsa her gün bir günlük kaza namazı şekilde kılmaya başlayalım. İnnemel amalu bin niyet, ameller niyetlere göredir. Bu halde ölürsek Allah'ın izniyle, Rabbimizin affıyla, merhametiyle muamele görürüz kardeşlerim. Ölmeden hemen başlayalım. Artık buraya kadar çocukluk ettik, gaflet ettik, ettik, bir şeyler ettik. Tamam, bundan sonra hemen beş vakit namaza başlayalım. Efendim, beşe de beş katalım. Teheccüd namazı da kılalım. Kuşluk namazı da kılalım. Allah ne verdiyse, gücümüz neye kadar yettiyse hepsini yapmaya gayret edelim. Mahrum olmayalım. Daha neler neler var. Bu kadarla iktifa edelim. Rabbim Celle Celaluhu tesirli eylesin, faydalı eylesin. Rabbim okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Kardeşlerim, dinleyelim, paylaşalım, hayra vesile olalım. Allah razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu Efendi Sultanımızın yeni çıkan dört e, ciltlik sohbetler kitabında herkese tavsiye edelim. Mutlaka alınız kardeşlerim. Ahıska Yayın Evi'nden e, kargoyla da evinize kadar gelir. gelir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Dua eder, dua beklerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.